Evet, bayraklar havada, coşkuyla karşılayalım lütfen. Selam olsun nene hatunlara, şerife bacılara. Selam olsun aksakallı yiğit delikanlılara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
15 Temmuz gecesinde zalimlerin ve hainlerin kurdukları tuzakları kendi başlarına makus eden Yüce Rabbimiz.
Devlete sızmak isteyen ve milletin duygularını sömürerek beslenen hain ve sinsi bir terör örgütü peydahlandı.
Haydi! Ya Allah!
Devletimizin bekasına, milletimizin birliğine, beraberliğine, huzuruna, istiklaline, istikbaline, seçilmiş iradesine Fethullahçı terör örgütünün 15 Temmuz 2016'daki ihanet girişiminin 5. yıl dönümündeyiz. Bu vesileyle vatanı, bayrağı, milleti için, her şeyden önemli canından aziz bildiği değerleri için vatan toprağına düşen tüm şehitlerimizi Cenab-ı Hak'tan rahmet diliyor. Bu kutlu yolda gazi olmuş bütün kardeşlerimi saygıyla, sevgiyle yad ediyor. Bugün bu toplantıya gelen Iğdırlı hemşerilerimizi saygıyla selamlıyorum. Kıymetli misafirler, aziz Türk milleti 15 Temmuz gecesi tıpkı Çanakkale'de, milli mücadelede, Kıbrıs'ta olduğu gibi gencinden yaşlısına, kadınından erkeğine tüm fertleriyle Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde tek yürek, tek bilek olmuş ve bu hain kalkışmaya karşı geçit vermemiş, onurlu, dik bir duruş sergilemiştir. Milli mücadele dönemindeki Nene Hatun'u, Sütçü İmam'ı, Hasan Tahsin gibi kahramanları bağrından çıkartan aziz milletimiz 15 Temmuz gecesi de darbecilere karşı Dik duruşuyla ilk kurşunu sıkan Ömer Halis Demir'i, hemşerimiz Bülent Aydın'ı, hemşerimiz Bülent Yurtsever'i yine aziz bağrından çıkarmıştır. Kahraman milletimizin vatanı ve ay yıldızlı bayrağı uğruna canını ortaya koyarak seçilmiş iradesine, demokrasiye ve bağımsızlığına el uzatmak isteyen emperyalist işbirlikçisi FETÖ'ye karşı gereğini fazlasıyla yapmıştır. 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü vesilesiyle başta Cumhuriyetimizin banisi Gazi Mustafa Kemal ve silah arkadaşları olmak üzere 15 Temmuz ve bütün aziz şehitlerimizi saygı, rahmet ve minnetle anarken sözlerimi Arif Nihat Asya'nın dua şiiriyle tamamlamak isterim. Biz kısık sesleriyiz. Minareleri sen ezansız bırakma Allah'ım. Bize güç ver. Cihat meydanını pehlivansız bırakma Allah'ım. Kahraman bekleyen yığınları kahramansız bırakma Allah'ım. Bilelim hasma karşı koymasını, bizi cansız bırakma Allah'ım. Bizi sen sevgisiz, susuz, havasız ve vatansız bırakma Allah'ım. Müslümanlıkla yoğrulan yurdu Müslümansız bırakma Allah'ım.
Aziz milletim, 15 Temmuz 2016 Cuma günü akşam saatlerinde başlayıp ertesi gün milletimizin ayakları altında çiğnenerek sona eren bu darbe girişimi tarihimizdeki yerini bir ibret vesikası olarak almıştır. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Kalın sağlıcakla.
Karakoyun Kaymakamlığımızdan almış olduğumuz şanlı bayrağımızı size sunmaktan şeref duyarız.
Havada bulut yok, bu ne dumandır.